Merhaba arkadaşlar, Top Sever'e hoş geldiniz. Şimdi lokma seti açacağız arkadaşlar. Hemen bence başlayalım bunu açmaya arkadaşlar. Ben bunu sipariş ettim arkadaşlar internetten. Şimdi hemen bunu kutu açılımı yapalım arkadaşlar. Şöyle. 32'ye kadar çıkıyor bu lokma seti arkadaşlar vallahi. Cırcırı da var. Ara kol var. Bir sürü aleti var. Şöyle açalım lokmamızı. Açtım gördüğünüz gibi ve kutuyu açtım. Vay arkadaşlar. Lokmayı görüyor musunuz arkadaşlar? Lokma seti budur arkadaşlar. Ve vay vay vay. Oo. Açalım bakalım neymiş bu. Bakın gördüğünüz gibi lokma setimiz şöyle arkadaşlar. 18'e kadar çıkıyor bu anahtarlar. Şöyle. Şey renginden gelmiş arkadaşlar bu lokma seti vallahi. Şöyle anahtarlar olur şu vaziyette. Ben bu lokma seti neden aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen anlatayım onu. Şöyle koyabilirsem anlatacağım ya. Heh, koydum. Benim bu lokma setim bisikletçiyim arkadaşlar ben valla. Bisikletçiyim olduğu için 13'e kadar olduğu için 14'e kadar bir lokma seti sipariş ettim arkadaşlar. Şöyle. Sipariş ettiğim için de arkadaşlar o yüzden aldım ben bu ürünü. Şöyle bakın anahtarlar olur. 8 8 bu arada. Güzel bir set yani. Lokma seti. Ben aşırı sevdim. Şöyle bastırmamız gerekiyor. Oturması için ama girmiyor vallahi. Şöyle nasıl girdireceğiz ya? Girdirmesi basit arkadaşlar. Allah. Vallahi da girmiyor. Girdireceğiz arkadaşlar. Heh, girdi bakın şöyle gördüğünüz gibi girdi. 13 13 anahtar. Şöyle 13 13. Ve gayet iyi bir lokma seti var. 19'a kadar çıkıyor arkadaşlar bu. Lokma setimiz. Şöyle gördüğünüz gibi 19'a kadar çıkıyor bu. Şöyle bir anahtar daha var. Evet. Şimdi cırcırımızı merak ettik arkadaşlar. Ve lokmamız böyle arkadaşlar. Evet. Ara masalı da var bunun gördüğünüz gibi ara. Şöyle masalı da var. Şöyle masallı. Şöyle tutup taş güç uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar masallı. Şöyle ara kolu oluyor. Masal yani.
Gerçi şunu şöyle mi yapsak? Ha böyle evet. Evet. Şöyle anahtarlar olur. Bakın gördüğünüz gibi. Bunlar. Cırcır kolumuz var. Görüyor musunuz? Bakın. Şurayı bastığınızda şey olur. Şöyle cırcır kolu var. Evet. Şöyle. Bayağı iyi arkadaşlar lokma setimiz falan valla. Şöyle. Dediğim gibi 32'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle takıp şeyi basmadan arkadaşlar, dur şu butonu. Bak bastım. Çıkmıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? 32'ye kadar çıkıyor bu. Şöyle bastığınızda çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yaptığınızda oluyor arkadaşlar. Şöyle şöyle dediğim gibi bayağı iyi arkadaşlar lokma seti. Ben sevdim vallahi şöyle. Şöyle kutusu iyi arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi kutusu sağlam arkadaşlar. Kaçmış bu? 8, 9. Ben bunu bisiklet ayna kol için kullanacağım arkadaşlar. Lokmayı 13'müş. 14, 15, 16, 17. Lokmamız böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Kaç mesela? Şöyle şeyler olur arkadaşlar. Ara masal mı dedi? Masal deniyor şöyle. Uzanamadığın yerleri şöyle yaparsınız. Şöyle cırcırımızı takalım. Bakın görüyorsunuz. Şöyle şunu da takarsınız şuraya. Takmaya çalışsam. Ve cırcırımızı uzanamadığı yere bu sayede böyle oluyor arkadaşlar lokmamız. Ara masal şeysi arkadaşlar bu. Dediğim gibi ara masal şeyler olur bunun. Şöyle bir de ayna kol şeyim de var benim arkadaşlar. Ayna kol. Ondan hemen göstereyim. Gerçi bunlar yanlış yapmış ya. Şöyle düzlük. Evet. Şöyle bir orta göbeğimiz var arkadaşlar. Bu da oluyor buna. Göstereyim hatta. Uyudu gördüğünüz gibi. Şöyle bayağı iyi yani lokma setimiz arkadaşlar. Şöyle. Ve buna cırcır buna giriyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz göbeği. İstersen 32'ye kadar şöyle oluyor. Kaç uyuyor mesela buraya? 24 uyar o zaman buraya. Evet, 24 uyuyor. İstersen şöyle takıp oluyor yani. Cırcırımız. Evet. Şimdi şöyle bir şeyim daha var. Ara masal. Şöyle takarsınız arkadaşlar buna. Şöyle güç alıp da yapabilirsiniz ama Bakın ne iş yarıyor aslında bu araması. Hemen söyleyeyim. Şu cırcırı takarsınız. Uzanamadığın yerleri şöyle bir 18'lik aldım. Uzanamadığın yerleri şöyle böyle yaparsınız arkadaşlar. Aşırı güzel bir ürün. Ben sevdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Aramasal şeysi de var bunun tabi. Şöyle aramasal oturtturduk. Bu cırcır setimiz. Anahtarlarımız var şöyle. Mesela 14-15 anahtarım var. Arkadaşlar. Şöyle 14-15. Bir tarafı ağzı kapalı, bir tarafı açık yani. Çok ince bir anahtarmış arkadaşlar bu ya. Bu kırılabiliyor arkadaşlar. Kırılabilir bu anahtarlar. Çok da sağlam, çok da sağlam da. Motosikletleri kullanılır. Arabalarda çok da kullanılmaz sayılır. Çünkü bakın ince bayağı da şu. Ama gene iş yerimi görür yani lokma seti. Bayağı iyi yani bu arkadaşlar. Bence aldığım iyi oldu arkadaşlar. Şöyle. Diğer cırcır setimi de göstereyim isterseniz. Şöyle bücür şeysi olur. Kaçmış bu? 16'ymış bu. Mesela bu kaç? Bunu da bakalım. Bu 21'miş arkadaşlar. İşte şimdi diğer lokma setimi göstereyim arkadaşlar size. Ve lokma setimiz bu şekildedir arkadaşlar. Evet, şöyle diğer lokma setim var. Bu aşırı güzel bir lokmamız arkadaşlar. Şu kısım şöyle çıkar. Şöyle. Şu tarafı aylanslı. İster şu 13 şöyle yaparsınız. Şöyle. İster şuradan da. Bu da iyi bir lokma seti arkadaşlar. Şöyle. Ve koyarsınız arkadaşlar şunu. Bu kısımda sadece şuraya takarsınız cırcırı. Şöyle işimiz görürüz yani bu lokmamız. Bu da harika arkadaşlar. 13'e kadar çıkıyor bu. 13'e kadar çıktığı için ben de ve bisikletçiyim arkadaşlar. Ben bisikletçi olduğu için ben bu 37 parçalı arkadaşlar bu lokmamıza. Şöyle. Şöyle bir anahtar buna uyuyor gördüğünüz gibi. Ve şöyle aylans takımımız da var. Şöyle gördüğünüz gibi. O 13'e kadar çıkıyor arkadaşlar bu lokmamızda. Bu da 32'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Yeni aldığımız lokma setimizde. Bence videomuz bu kadar arkadaşlar. Haydi bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like yapmayı da unutmayın. Haydi bay bay arkadaşlar.